Şimdi ben hem e, baştan itibaren Abdurrahman Yıldırım'ı, Hakan Güldağ, Servet Yıldırım'ı dinlerken hem de bugün e, bizim gazetemizde, Ekonomi Gazetesi'nde e, Ömer Faruk Çolak'ın yazısını okudum. E, mutlaka görmüşsünüzdür siz de. Çin mucizede sona doğru diye başlık atmış yazısına. Bayağı iddialı da bir başlık olmuş e, bence. Bunları hem dinlerken hem de okurken aklıma e, Muhtar Kent'in Coca-Cola İcra Başkanı olarak Atlanta'ya gittiği günlerde yaptı, yaptığımız sohbet geldi. O zaman e, Uzak Doğu'ya, özellikle Çin'e dikkat çek, e, çekerken e, şunu söylemişti. Çin'in Çin'de şu anda harcama gücü çok yüksek olan üç yüz milyonluk nüfus var. Yani düşünün, bir Amerika kadar nüfus, harcama gücü yüksek o sırada. E, çok ciddi bir rakam ve hep e, o gözle bakarak, o gözle yöneldiler. Nitekim Muhtar Kent e, o, o bölgede de e, görev yaptı Coca-Cola adına. Ayrıca da Amerika Çin İş Konseyi Başkanlığı da yaptı. Böyle bir gözlemi e, şimdi aktarmış olayım. Ondan sonra da e, kendi gözlemimden yine bin dokuz yüz doksan sekizde ben ilk gittim e, Çin'e. E, sanıyorum aramızda e, şey katılanlar arasında Çin'e ilk gidenlerden biriyim. Bilmiyorum daha önce giden, giden oldu mu? doksan sekizde ben gittiğimde e, Pekin'de yani bisiklet hakimiyeti çok yüksekti. Otomobil sayısı çok düşüktü. Şanghay her zaman zaten geçmişten beri biraz daha Amerika'ya benzeyen ya da Batı'ya benzeyen bir merkezdi. Şimdi oralardan Çin işte devlet kapitalizmiyle o e, diktatörlüğü yine, yani komünist diktatörlüğü alıp e, kapitalist diktatörlüğe doğru e, getirerek devlet kapitalizmiyle bugünlere doğru geldi. İşte Hakan Güldağ az önce örnek verdi. Ben de not almışım. bin dokuz yüz yetmiş sekizde Çin, Hollanda ve Meksika'nın ardından dünyanın on üçüncü büyük ekonomisi. E, kişi başına gelir yüz elli dolar. İnanılmaz rakamlar. Şimdi bugün geldiği noktada kişi başına gelir on iki bin beş yüz dolar ve e, artık şey e, enflasyonu değil de işte fiyat gerilemesini, de, deflasyonu konuşur noktaya gelmişiz. Yine e, bir örnek, seyahat, Çin seyahatlerinden bir örnek, bir kumaş fuarı için bundan herhalde bir on iki on üç yıl önce e, gitmiştik. Belki biraz daha fazla olabilir. E, uçakta e, Ramsey'in genel müdür yardımcısıyla karşılaştım giderken. Dedi ki ben kumaş bakmaya gidiyorum. Fabrika çok ilginç. Eğer vaktin varsa ben seni aldırayım, gel fabrikayı bir gez.
Neyse gittim. E, işte Şang-, Şanghay'dan aşağı yukarı bir iki üç saat mesafede bir yer. Yani öyle bir fabrika yapmışlar ki adamlar, ya büyük bir alan. İşte bir tarafına, e, şeyi Eyfel Kulesi'ni dikmişler. Bir tarafına, e, Paris'ten bir sembol dikmişler. Ba-, bambaşka bir fabrika. Çok büyük bir alan. E, o zaman şu konuşuluyordu. Biz numune gönderiyoruz. Numunedeki kaymayı bile aynen yapıyor. Yani yanlışı bile aynen yapıyor. O noktadaydı. E, şeyler, e, artık, e, kopya edilişler veya taklitler falan filan, onları hani bir örnek daha vereyim, e, tekrar. E, Berat Bey, Berat Albayrak Enerji Bakanı iken, e, Şeref Oğuz'un da içinde olduğu bir ekiple yine, e, Çin'e bir enerji turuna gitmiştik. E, Pekin'de böyle kısa alışverişe gidecek bir iki üç saatlik vaktimiz olduğunda, e, Şeref Oğuz dedi ki ben bir saat bakayım dedi. Patek Philippe saat. Ha, burada marka vermek şey değil. Hani ö-, ö-, ilginç bir örnek olduğu için anlatıyorum. E, a, a, şey tezgaha üç tane Patek Philippe saat koydu. Te-, şey, e, işletmenin çalışanı. Üçü de taklit ama. Şey değil, asıl, asıl saat değil. Üçü de taklit. İşte biri, biri için yüz doların altında bir fiyat, biri yüz dolar civarında, biri de yüz elli dolar. O yüz elli doları olanı şey Şeref Oğuz satın aldı ve hala ko-, e, kolunda dolaştırıyor, hala çalışıyor. Patek Philippe'le dolaşıyorum, havası ata-, atabiliyor. Ya taklidin
Yani çanta saatle
Eyvah.
şeyine bakın.
dolaşıyor, ihbar ediyorsun.
Afişe ettiniz. <chuckles>
<laughs> Ama Çin'den aldı, o kadar şey değil yani. Sonuçta hani burada taklit edilen bir şey almadı. Şunu söyle-, söylemek istiyorum. Yani bir öyle bir dönüşüm yaşadı ki sonuçta, e, kendisi Çin gerçekten de Abdurrahman Yıldırım'ın da başta söylediği gibi dünyanın fabrikası haline geldi. Böyle bir güç haline geldi. Şimdi, e,
Ben bak geçenlerde bir yazmıştım bir yazı. Şimdi havyar deyince Rusya aklına geliyor değil mi?
evet. Evet.
Rusya'da yılda bir ton havyar üretiyor Ruslar. Çinler yüz kırk tonu aşmış. Çin'in havyar üretimi, çiftlikler kurmuşlar ve en komik yanı Rusya'da şu anda satılan havyarları Rus halkı e, alıyor kendi havyarı değil mi?
Ya.
Onların çoğu Çin havyarı. Yani Rusya'da satılan havyarlar da Çin havyarı. Yani havyar diye bir şey giriyor sonra da dünyada tekel haline geliyor.
Evet.
Havyar ülkesinin yüz kırk katı kadar fazla üretim yapıyor. Yani üretmek Çinlerin işi.
Evet. Evet. Şimdi, e, şeyler arasında da var, e, e, yorumlar arasında da var. Jack Ma'nın malına çöken, e, şeye, gariban tüketiciye ne yapmaz diye. Şimdi sonuçta, e, bu, orası bir diktatörlük.
E, işte Ömer Faruk Çolak yazmış, diyor ki hani şeye bakarsanız diyor, hani iktisat tarihine bakarsanız özgürlük olmayan ülkede kapitalizm e, yeşermiyor. Genel olarak bu e, biliniyor. Ama sonuçta şey e, Çin bir devlet kapitalizmi yarattı. Evet, şimdi sıkıntılarını yaşıyor. O sıkıntıları da yine kendi e, usulüyle, kendi yöntemiyle, geleneksel yöntemlerin dışında, çünkü öyle bir, öyle de bir gücü var. Kendi yöntemleriyle e, çözmeye çalışıyor. Yine e, diktatörlükle, e, diktatörlük içerisinde çözmeye çalışıyor. Vatandaşa da e, sürekli baskı yaparak, sürekli işte harcamasını kontrol ederek veya hadi harca diye zorlamaya çalışarak, e, tabii ister istemez bu davranışlar, hani e, dedik ya muhtarken ta kaç yıl önce üç yüz milyonun üzerindeki nüfus ciddi bir harcama gücüne sahip. O harcama gücü olan insanlar e, baktılar ki e, çok sıkıntılı bir süreç var ve e, işte sürekli kontrol ediyor devlet, işte Jack Ma'yı da küçültmeye çalışıyor veya başka e, şirketleri de fazla büyüdünüz hadi küçülün de, e, demeye e, başlıyor. Bu sefer de insanlar ister istemez kendilerini, kendi gardlarını aldılar ve harcamalarını kısmaya başladılar. Zaten işte baştan Abdurrahman Yıldırım oranı verdi. E, ciddi tas-, e, tasarruf e, şeyi var, yanı var Çinlilerin. O tasarrufu daha da fazla artırdılar. E, bu noktaya geldiler. Ama ben, e, ben de e, yani bu etkinin e, dünyayı çok fazla hani sıkıntıya sokacak bir noktaya geleceğini e, düşünmüyorum. E, Çin yine de bir kendi yolunu bulabilir diye tahmin ediyorum.